Değerli konuklar, sevgili izleyiciler, Dönüşüm Liderlerine hoş geldiniz. Biliyorsunuz pandeminin etkisiyle tüm dünyada dijital dönüşüm çalışmaları da hız kazandı. Yapılan araştırmalar son dönemde organizasyonların dijitalleşme çalışmalarını planladıklarından neredeyse 6-7 yıl öncesine çektiğini söylüyor bize. Tabii bu süreçte Türkiye'de hem ekonomik hem toplumsal dijitalleşmede hızlı bir şekilde ilerledi. Bilişim Sanayicileri Derneği TÜBİSAD'ın Dijital Dönüşüm Endeksi raporuna göre Türkiye'deki dijitalleşme 2021 yılında bir önceki yıla oranla artış göstermiş durumda. Rapor Türkiye'nin dijital dönüşüm notunun bize 3,24'e yükseldiğini söylüyor ama aslında bu rakamlar gerçekte ne anlama geliyor? Ekonomik ve toplumsal olarak biz dijital dönüşümün neresindeyiz? Karşılaştığımız zorluklar neler, önümüzdeki engeller neler? Şimdi konunun detaylarına bakmak üzere TÜBİSAD Yönetim Kurulu Başkanı Levent Kızıltan ve rapor yazarlarından Doçent Doktor Ümit İzmen ile birlikteyiz. Levent Bey, Ümit Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Merhaba. Dilerseniz ben ilk soruya bir Levent Bey sizle başlamak isterim. Çünkü biliyoruz ki TÜBİSAD olarak siz 2019 yılından beri yanılmıyorsam Dijital Dönüşüm Endeksi raporunu yayınlıyorsunuz. Öncelikle nereden doğdu böyle bir rapor yayınlama ihtiyacı ve dijital dönüşüm ölçümlemesinin yapılması neden önem taşıyor? Dilerseniz bir buradan başlayalım.
Çok teşekkürler Beliz. Bu tarz toplantılarda değerli konuklarla görüşmelere başlamadan önce kendimizi tanıtmaya çalışıyoruz. TÜBİSAD olarak burada tanıtılıyoruz ama TÜBİSAD aslında arka planda neler yapıyor diye. O yüzden izin verirsen önce bir iki dakika TÜBİSAD'ın ne olduğunu aktarmaya çalışayım.
Tabii ki.
Türkiye'nin en köklü sivil toplum örgütlerinden bir tanesi. Bilişim sektörünün hem üreticilerini hem de temsilcilerini içinde barındırıyor. 200'e yakın üyesi var. Bu üyeler içerisinde Türkiye'nin önde gelen yazılım firmalarından tutunuz, dünyanın önde gelen değişik donanım ve yazılım firmalarına kadar temsilcilerin olduğu hem üyelerimiz hem de yönetim kurulumuz var. Bu sivil toplum örgütü aslında Türkiye'de bilişim konusunda faaliyet gösteren başka sivil toplum örgütleriyle beraber de çok uzun yıllardan beri Türkiye'nin dijital dönüşümü için, Türkiye'nin bilgi toplumu stratejisi için değişik çalışmalar yaptı. Bunlar Türkiye Bilişim Derneği, Türkiye Bilişim Vakfı, YASAD gibi bu sektörün önde gelen diğer sivil toplum kuruluşları. Ve tabii ki bütün bu çalışmalar içerisinde arzumuz netice itibariyle Türkiye'nin dijitalleşmesi ve bilgi toplumuna dönüşümü sırasında Türkiye'nin aynı zamanda sadece teknoloji satılan bir ülke değil, teknoloji üretimi yapan da bir ülke haline gelmesi.
Bütün bunları hem dışarıdan, yabancı firmalardan, yabancı kaynaklardan temin edilen ürünler, hem diğer taraftan Türkiye'deki firmaların üretebilecekleri beyin gücüyle birlikte pazara sunduğumuzda da beklentimiz şöyle bir şey oluyor kuşkusuz. Hem gençlerimizin Türkiye'de teknoloji üretimini yapabilecek şekilde girişimcilik ortamında veya yerleşik şirketlerde faaliyet göstermeleri, bu vesileyle aynı zamanda artırılmış bir çarpan etkisini yaratabilmek, hem de diğer taraftan Türkiye'deki şirketlerimizin ve kamu kuruluşlarının ölçeği ne olursa olsun dış dünya rekabetinde doğru yerde olabilecekleri bir dönüşüm hamlesini de gerçekleştirmek. Şimdi az önce açarken toplantıyı dediniz ki şirketler bu Covid ve Covid'le beraber gelen etmenler nedeniyle bütün planlarını 6 sene önceye çektiler. Ama tabii ki bu planları yapmış olan insanlar için geçerli. Peki bu planları yapmamış insanlar için ne olacak? Onlara bir yol göstermek lazım. Onlara bir katalizör imkanı sunmak lazım. Çünkü teknoloji şirketleri burada, ihtiyaçlar burada ama bunların arasında da bir köprü olmak gerekiyor. Aynı şey kamu açısından da geçerli. Bu yüzden de biz bu dijital dönüşüm endeksi raporunu Türkiye'nin teknolojiyle ilgili yapabileceği atılımları hem kullanımda hem de teknolojinin üretiminde yapabileceği adımları tanımlayabilmek adına 2019 senesinden itibaren yayınlayalım dedik. Yayınlayalım ki elimizde bir gösterge olsun. Bu göstergeden yola çıkarak o göstergenin alt kriterleri başlığı altında acaba nerelerde eksikliğimiz var? Bu eksiklikleri hangi stratejilerle, hangi eylem planlarıyla iyileştirebiliriz? Ve buradan yola çıkarak bu yol haritasında Türkiye'de dünyanın sadece ekonomik anlamda gelişmiş ülkesi olmak, parasal değerlerle bunu ifade etmiş olmak yeterli olmuyor. Çünkü görüyoruz ki özellikle ilk 20 ekonomi içerisinde yer alacaksak dünyada, o ilk 20 ekonominin içindeki ülkelerin neredeyse tamamı teknoloji konusunda önder olmaya çalışan ülkeler. Bugün zaten liderliğini sürdürenleri biliyoruz. Onların isimlerini burada zikretmeye gerek yok ama onları arkadan yakalamaya çalışan ve o paketin içinde olma çabası içerisinde olan ülkelerin sadece ekonomik büyüklüklerini artırarak değil, teknolojideki gelişmişliklerini de bunu dijital dönüşümle beraber endeksleyerek bir yerlere götürmeleriyle çok farklı bir noktaya gidebileceklerini düşünüyoruz. Bu açıdan bu göstergeleri yaratmak adına akademisyen dostlarımızla beraber böyle bir raporu hazırlama arzusunda olduk. Çok sevindik. Çünkü raporun etkileri son derece pozitif oldu. Pozitif olduğu gibi özellikle de kamunun da dijital dönüşümü konusunda ciddi çabalar sarf eden Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi de bu raporu çok ciddiye alıyor.
Ve bu konuda bir arzumuz da var. Bunu kendileriyle henüz paylaşmadık ama son yaptığımız toplantıdan sonra aklımızdan geçen şey şudur. Önümüzdeki dijital dönüşüm endeksini hazırlarken Dijital Dönüşüm Ofisi ile birlikte çalışalım. Kamunun dijital dönüşümünü de bu işin içerisine bu vesileyle gömmüş olalım.
Evet, Levent Bey çok güzel çizdiniz aslında çerçeveyi bize. Sizin de söylediğiniz gibi ümit vaat eden o yükseliş tablosu görmek hepimizi sevindiriyor. Ama tabii biraz da raporun detaylarına da bakmak isteriz. Şimdi Ümit Hanım, siz de raporun araştırmacıları arasındasınız, yazarları arasındasınız. O yüzden son 3 yıldır aslında adım adım rapora baktığımızda 2019'dan bu yana dijital dönüşümde Türkiye'nin büyüdüğünü görüyoruz. Ana etmenler ne, özellikle tabii son raporu ve öncesini de ele alarak büyümenin ardında yatan temel etkenler ne ve tabii hangi alanlarda özellikle dönüşüm daha hızlı gerçekleşmiş? Sizden bunu rica edelim.
Teşekkürler. Başlamadan önce belki ben de böyle küçük bir katkıda bulunmak isterim, endeksin ne anlam ifade ettiğine ilişkin olarak.
Tabii.
Tabii ki Türkiye, dijitalleşmeye, dijital çağa uyum konusunda her sene sürekli olarak bir takım adımlar atıyor. Bu sürecin bir parçası oluyor. TÜBİSAD'ın daha önce yine bu konuda yaptığı bilgi işlem teknolojilerinin yerini, önemini, dijitalleşmenin Türkiye açısından ne anlama geldiğini ortaya koyan çalışmalarında şöyle bir sonuç ortaya çıkıyordu. Bir takım alanlarda bir ilerleme var, hızlı bir ilerleme var. Bir takım alanlarda o kadar bir ilerleme yok. Hatta böyle bazen bir iki alanda da bir gerileme var. Şimdi bu ilerlemeyi ve gerilemeyi tabii mutlak olarak söylemiyorum. Karşılaştırmalı olarak söylüyorum. Çünkü tabii ki dünyadaki tüm ülkeler bu yeni teknolojik devrime ayak uydurmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla herkes ileri gidiyor. Önemli olan diğerlerine oranla bizim de nerede durduğumuz, ne kadar ileri gittiğimiz. Bu amaçla baktığımızda bu veriler sonuç olarak bize ne söylüyor? Biraz buradaki sonucu anlamaya çalıştık. Çünkü dediğim gibi bir şeyler ileri gidiyor, bir şeyler çok ileri gitmiyor. Peki farklı bir sürü veriyi bir araya getirdiğimizde bize ne söylüyor? Endeksin ben bu anlamda önemli ve anlamlı olduğunu düşünüyorum. Gerçekten Toplamda diğer ülkelerin performansını da veri aldığımızda Türkiye dijitalleşmenin neresinde? Hoş tarafı işin, iyi tarafı, güzel haber, gerçekten her sene notumuz biraz daha yukarıya doğru çıkıyor. Fakat notumuz yukarıya çıkıyor ama henüz istediğimiz dörtlü seviyelerde <laughs> değil. Yani 5 üzerinden bir skala üzerinden bir ölçümleme yaptığımızda bu ölçümde bizim tespit ettiğimiz 3'ün biraz üzeri. Yani özellikle beşli skalayı tercih ettik ki işte bu ilkokuldan itibaren hepimizde böyle notları 5 üzerinden <laughs> almak, öyle bir bilinç var. Böyle baktığımızda 3'ün biraz üzeri gönlümüzden geçen, arzu ettiğimiz, Türkiye'nin bu yeni teknolojik devrimi yakalamasının koşulu notun 3'ün biraz üzerine çıkması.
Yani biraz gidişattan not veriyormuş gibi de aynı iyi yolda gitmekten de biraz yıldızlı aferin.
Evet, yani ortalama bir öğrenciyiz. Halbuki istediğimiz iyi bir öğrenci olmak, notumuzu 4'ün üzerine çıkartabilmek. Şimdi çok teknik olmasından korkarım. Onun için çok fazla detaya girmeyeyim ama müsaade ederseniz endeksin birazcık yapısından konuşayım, biraz alt bileşenlerinden konuşayım.
Tabii.
Endeksin 4 tane temel alt bileşeni var. Bu temel alt bileşenlere baktığımızda bunlar arasında son dönemde en olumlu gelişmeyi gördüğümüz alanın kullanım bileşeni olduğunu görüyoruz. Buna karşılık ekosistem bileşeni endekse çok da fazla ileri sürükleyecek bir katkıyı yapmıyor. Şimdi ekosistem bileşeninin iki alt ayağı var. Bunlardan bir tanesi yasal zemin ve işleyiş, diğeri ise yenilik ve yatırım ortamı. Her iki başlığa da biraz daha ayrıntıda baktığımızda hukuk sisteminin işleyişi, bu konuda anlaşmazlıkların çözümü, yasal çerçeve, fikri sınai mülkiyet haklarının korunması gibi başlıklar dikkati çekiyor. Geliştirmek gereken alanlar olarak. Öbür taraftan da Ar-Ge harcamaları, üniversite sanayi işbirliği gibi başlıklar yine dikkati çekiyor. Türkiye son 20 yılda yatırım ortamı anlamında önemli bir sıçrama yaptı ama belki yenilik ortamı anlamında da, yani inovasyon üretme kapasitesi anlamında da biraz daha ileri gitmeye ihtiyacımız var gözüküyor.
Hı hı.
En önemli katkıyı ise kullanım bileşeni yaptı.
Bu aslında belki çok da şaşırtıcı değil çünkü hepimiz işte bugün de o olanakları kullanıyoruz. Pandemiden sonra o ister istemez dijitalleşmeye, online programlara, online ders vermeye, online toplantı yapmaya, online çalışmaya biraz daha mecbur kaldık ve Allah'tan elimizde dijital teknolojiler vardı. Bize bu imkânı sağladı.
Yani biz kullanıcı olarak baktığımızda, kullanıcılar olarak daha iyi görünüyoruz.
Tabii, tabii. Tabii.
Ama siz demin de belirttiniz, ben biraz araya girmiş oldum ama ekosistem tarafında biraz meydan okumalar, sıkıntılar var gibi görünüyor. Şimdi oraları, evet, o kısım nasıl aşılır?
Var gibi gözüküyor.
Yani orada dönüşümdeki bu sıkıntı, buradaki sıkıntılar neler? Ne olmalı ki önümüzdeki fırsatlardan yararlanabilelim?
Şimdi kullanım boyutundaki iyileştirmelere devam etmek gerekiyor. Kullanım boyutunu hakikaten en öne çeken başlık kamu kullanımı. Gerçekten de yine pandemi süresinde kamunun süreci online araçları da dahil ederek yürütüyor olması bir kere bu sıçramayı yaptırmakta çok önemli, çok etkili oldu. Toplum boyutu da fena değil kullanım ve değişim açısından baktığımızda. Toplumun dijitalleşmeye hazır olduğunu görüyoruz. Ama ekonomi boyutunda bir zayıflık var. Özellikle iş dünyasının ve özellikle KOBİ'lerin katılımını, dijitalleşmesini biraz daha iyi desteklemek gerekiyor. Özellikle bilgi yoğun işlerde çalışanlara ve bilgi işlem teknolojileri bazlı hizmet ihracatını, online dijital olarak teslim edilebilen hizmetlerin üretimini ve ihracatını biraz daha desteklemek gerekiyor. Şimdi bunları yapmak için ne yapmak lazım? Bana kalırsa 3 tane temel alan ön plana çıkıyor. Bunlardan biraz önce de bahsettiğim en başta geleni herhalde yasal sistemin işleyişi. Burada bir etkinlik artışını hemen herhalde sağlamak mümkün olsa gerek diye düşünüyorum. Çok hukukçu olmamama rağmen. Ama burada bir etkinlik artışı sağlamak sanki eğitimde bir etkinlik artışı sağlamaktan daha hızlı yapılabilirmiş gibi geliyor bana. Çünkü eğitimde bir Sonuç almamız için 10-15 senenin geçmesi muhakkak gerekiyor. Çünkü eğitimdeki iyileştirmelere bizim anaokulu seviyesinden, ilkokul seviyesinden başlamamız gerekiyor. Daha yaratıcı düşünmeyi, daha eleştirel düşünmeyi teşvik ederek başlamamız gerekiyor. Eğitim ve eğitimle beraber hem kullanıcı açısından nüfusun geneli hem de <clears throat> istihdam açısından düşündüğümüzde iş gücünün dijital becerilerini mutlaka yukarı çıkartmamız gerekiyor. Burada küçük bir dipnot düşeyim. Avrupa Birliği son derece iddialı bir dijital 10 yıl hedefi açıkladı ve bu dijital 10 yıl hedefinde toplumun %80'ini temel dijital beceriler kazandırmak konusunda bir misyon belirledi. Şimdi bundan geri kalmamamız gerekiyor bizim. Yine Avrupa Birliği'nin bu şeyinden devam edeyim. Son üçüncü başlığa geliyorum, o da altyapı başlığı. Avrupa Birliği yine 2030 itibariyle gigabit düzeyinde bir bağlantıyı hedefledi ve herkese 5G ulaştırmayı hedefledi. Bizim endeksin alt bileşenlerine baktığımızda gördüğümüz notumuzu en çok aşağı çeken boyutlardan bir tanesi de altyapı boyutu. Hiçbir sanayi devrimi gerekli altyapı olmadan gelişmedi. Birinci sanayi devriminden başlayarak böyle. Demiryolu altyapısı olmadan birinci sanayi devrimi olmadı. Otoyollar olmadan ikinci sanayi devrimi olmadı. Şimdi de bizim özellikle altyapıda, bilgi iletişim teknolojilerinin ihtiyaç duyduğu altyapıda biraz daha eforumuzu arttırmamız gerekli gözüküyor. Benim endeksten çıkartabildiğim, yorumlayabildiğim boyutlar böyle.
Harika. Peki Levent Bey, tekrar size dönecek olursam tabii anlaşılıyor ki çok katmanlı bu dijital dönüşüm. Yani eğitim boyutu var, regülasyonlar tarafı var, kamunun burada da etkinliği önemli. Ama ben tabii hani HBR olarak yine biraz iş dünyasına ve sektörlere dönmek istiyorum. Dönüşüm endeksi onlar için de önemli bir gösterge ve yol haritası aslında. Organizasyonlar bu rapordan ve bu endeksten kendileri için neler çıkarabilirler, nasıl yol alabilirler? Son olarak da sizden bunu alalım.
Biz çok uzun yıllardan beri bu bilgi toplumu stratejileri çalışmalarını yaparken tabii ki en önemli paydaşlardan bir tanesi burada kamuydu ve kamunun değişik birimleriyle, özellikle de o dönemde aktif olan bu konularda Devlet Planlama Teşkilatı ki sonra Kalkınma Bakanlığı'na dönüştü. Daha sonra da Cumhurbaşkanlığı'nın değişik ofisleri içerisinde yer aldılar. Birincisi kamunun bu konuyla ilgili önemli etkileyici paydaşlarından bir tanesinin bu ekol olduğunu düşünmek lazım. Bir tarafında bu var. Diğer tarafında Ulaştırma Bakanlığı vardı. Ulaştırma Bakanlığı çünkü az önce Ümit Hoca'nın sözünü ettiği gibi telekom altyapılarıyla ilgili temel kararların verilmesinde önemli olan taraflardan biriydi. Geçmiş dönemde çok aktif görmesek bile yine aktif olan ama bugün çok daha aktif gördüğümüz Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı da bu işin diğer taraflarından bir tanesiydi. Şimdi dolayısıyla biz kamunun yönlendirici etkisine baktığımız zaman kamunun yönlendirici etkisinde özellikle bu birimlerin ön planda olduğu ama tabii ki her bir kamu yapısının ki 200'e yakın kamu kurum kuruluş ve bakanlık var. Bütün bunların hepsinin kendi içinde kendileriyle ilgili planları da kuşkusuz var. Mesela az önce <clears throat> Covid kaçınılmaz bir şekilde son 2 senenin her şeyine bir yerlerde dokunmuş olduğu için Sağlık Bakanlığı'nın SSK ve Bağkur ve emeklilik sistemleri üzerinden sağlık sistemleriyle yapmış olduğu bağlantının sonraki salgın yönetim döneminde nasıl etkin kullanılabildiğini gördük. Tabii ki sistemlerin olması tek başına bu işin sonuç vermesi anlamına gelmiyor. İçindeki verilerin de bugün en önemli konulardan bir tanesi olan verinin de sağlıklı ve düzgün olması lazım. Dolayısıyla bütün bu düzenleri kurarken arka planda kamunun değişik birimlerinde vatandaşı ve işletmeleri ilgilendiren tüm verilerin sağlıklı olmasını temin edecek düzenleri de kurgulamak gerekiyor. İşte kişisel verilerin korunması kanunu vesaire gibi şeylerle ve önümüzdeki dönemlerde örneğin yapay zekanın daha fazla devreye girecek olmasıyla birlikte bias'ı olmayan yapay zeka sistemleriyle beraber verilerin de sağlıklı olmasını temin etmek son derece önemli kriterlerden bir tanesi oluyor. Şimdi bu biraz böyle geleceğe yönelik biraz futuristik gibi göründü ama günümüzün sorununa bakacak olursak nedir? Burada bu kamunun paydaş kitlesinin etrafında olan bir de özel sektörle, yani hep konuşmalarımızın ayrılmaz parçası KOBİ'lerle büyük kuruluşların aradaki arayüzleri var. Bu arayüzler nelerdir? Sanayi odaları, ticaret odaları, meslek kuruluşları ve buna benzer kurumlar. Şimdi şunu görüyoruz. Gerçekten son 2-3 senede dijital dönüşüm sloganı altında sanayi odalarının, ticaret odalarının ve bölgesel yapıların bu konularla ilgili Kendi üyelerini, yani oralardaki işletmeleri bilgilendirme konusunda, onları cesaretlendirme konusunda çok ciddi aktiviteleri var. Bu çok memnuniyet verici bir şey. Ancak birinci nesil kurucuların veya ikinci nesil devam ettiricilerin, üçüncü kuşak zaten kendileri girişimci olma niyetindeler. Bu işletmelerdeki bu dönüşüm olayına bakışı son derece önemli. Onları cesaretlendirmek gerekiyor.
Levent Bey, Ümit Hocam çok teşekkür ediyorum. Çok değerli bilgiler paylaştınız bizimle, katkılarınız ve dönüşüm liderlerine katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
Teşekkür ediyoruz bize bu olanağı verdiğiniz için.
Sağ olun. Değerli izleyiciler, dönüşüm liderlerinde TÜBİSAD'ın son olarak açıkladığı Dijital Dönüşüm Endeksi raporuna ve Türkiye'nin dijital dönüşümde geldiği noktayı dinledik. Bir sonraki dönüşüm liderlerinde görüşmek üzere, hoşça kalın.